Bak bak A C dönüyorum bas. Ya Tolga abi.
Küçül, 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 küçül.
Küçülmem.
Dur atla. Kü- küçülmeyen en nadir namussuzdur.
Yok yok, ne yapayım amına koyayım salağa.
Namussuzum oğlum ben zaten.
Nasıl yok ya?
Dur ben Tolga'ya vereyim ya. Tolga dursana.
Lan onu sikeyim.
Yok yok istemiyorum.
Toplan toplan.
Evet hadi.
Toplan toplan yürü, tozunu bas, yürü yürü yürü, çiftle çiftle yürü çiftle yürü, önde oyna, yetmişler uzat, ileri ikiye biraz hazır.
Ananı sikeyim.
Vur. Vur yetmişlere kırk beş vur.
Sollu vur ha.
Vur yetmişlere kırk beş vur, iç içe toplan, önde oyna yürü. Yürü yetmişlerle yürü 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 kanka yürü. Sağlı yürü yetmişlerle Gabriel iki. En ileri yetmişlerle biraz hazır. Vur. Vur yetmiş altmış.
Bizim
Lan bizim asasta
Vur yetmiş altmışa vur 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 vur.
asaslar.
Allah'ım.
Vur vur.
Allah.
Görev bitti.
Z'ye bas saf gir, Z'ye bas tekle.
Bu kadar da adam yok.
Ya kanka.
on.
Sussana amına kodum. Sağlı gel. Devam et. Kanka yürür müsün?
Nereye?
Izdırabını siktiğim. Yürüsene.
Sana diyor Doğan.
Ben oyuna odaklanamıyorum ki
Eyneri yetmişlerle eyneri
Bana diyemez.
abi.
eyneri bak eyneri eyneri yürü geç geç. Oğlum.
Müziği kapatıyordum sonra.
Solu gel.
Kapattım müziği.
Hepsi bizim asas. Gel solu. Dön gel. Devam et gel.
Suçu amına koyayım.
Vij.
Evet önüne önüne hazır. Hazır. Vur altmış yetmiş.
Vij.
Z'ye bas tekle sonra.
Vij.
Tekle. Üşünüzü sikerim ha şimdi üşünüzü müşünüzü. Amını siktim süper online'ı. Ayda seksen lira para veriyorum, lak giriyor ya.
Tolgacım canım lütfen bağırıp küfür etme.
Gel sağ. Solu solu devam etsene, solu solu.
Etmem kankam.
Yürü
Ulan
User joined your channel.
yetmişler.
beys.
Bakın kardeşim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Üç.
Safla sağda bak, bu arada çok seksiyim, bırakma. Şarun oyunda gir, ben yetmişlerle inir hazır.
Tamam hadi görüşürüz.
Hazır. Vur. Vur altmışlar sağ ileriye. Vur.
Üç.
Vur.
User left your channel.
Vur.
Oğlum bizim çocuklar atmayak ama.
Ahmet yürü.
Lokasyon arkada arkada.
Kanka bizim çocuklara atmıyorum. Değiyor. Ne yapayım amına koyayım?
Önümüzü topluyor kanka.
<laughs>
Allah Allah.
Lan P S G klanı.
Sağda sağda orospu çocuğu plaka orospu. Lan ne olursun.
Tekle tekle tekle.
Gitti.
Kaçtı kaçtı.
Haloya dönsen haloya.
Üç.
Vücut.
Kanka bak başımı ağrıtmayın ya. Dön sana.
Ben bilmiyordum vücut ne oluyor?
Locatay'ı tut. Bilmiyorum ki tekle.
Bak plaka var, plaka var.
Kanka Locatay'ı tekle diyor, plaka var diyor. Siker plakanı şimdi.
<laughs> Aptal plaka var, plaka.
Gel sağlı gel.
Bak acil gitmemiz lazım plakaya.
sıfır altı.
Gel sağına yürü yetmişlerle yürü yetmişlerle yetmiş hazır.
Erkay da var.
Vur. Vur altmışını. Bak böyle oynayacaksanız ben çıkar giderim şimdi bak.
Tamam.
Evet. Gel sol.
Respawn çok güzel.
Delli adamı tut. Hazır. Yaklaş.
Şu siktiler beyler.
Tekle.
Ya abi okçular var ya.
Sen de tek yiyorsun amına koyayım ya. Dört start gir.
User joined your channel.
Tek yemedim bu arada.
Start gir içine.
Üç.
Royal.
Sakin ol amanı siktim Royal. Sakin ol.
Dön gel.
Beyler V S vururken ses eder misiniz?
Dön gel.
Tabii ki de.
Devam et gel.
Okey.
Z, Z bas tekle tekle tekle.
Atakan vuracağız.
<laughs> Sağda devam et. Yürü. Ama bak altmışlarla yürü.
Kaçın amına koyayım.
Mert derlenecek şimdi.
Kafana sokmadı, kafana sokmadı.
Aldım kaptanı.
Ben sustum aga.
Öldüm amına koyayım.
Restoresi kafana hazır. Bas kilova bas kilova bas.
Çek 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 çek.
Var vur kırk beşe kadar vur. Restoresi.
Ya Resulallah. Ya sabır ver ya Rabbi.
Kanka okçu elimi kesiyor oraya.
Elini sikeceğim bugün her gün herkes elini. Bir tane asasa mı vereceksiniz amına koyayım?
Moru da açtım açtım moru da.
Fena, fena Mert.
Ananı sikeyim okçulara dön altmışlarla altmışlarla yürü oraya iki biraz hazır. Vur. Vur altmış yetmiş de buraya vur sağlı vur. Vur.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Yürü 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 kanka yürü yürü. Yürü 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 yürü. Tut sağdaki acı acıtırımı.
Yedi var.
Kür.
Yapmıyorsun kanka. Yani
Aldım aldım.
Al. Yapmayı bilmiyorum bak al.
Oo. Harbi olmadı yalnız Faruk.
Yürü ben önüne.
Geldiler lan geldiler.
Dön oraya yetmişlerle yetmişlerle hazır. Vur. Vur altmışına Faruk, sen onu yapana kadar adam senin göt deliğinden şırınga alır. Haberin olsun.
Bak bak nasıl yemledim gördün mü nasıl yemledim okçuları.
Direkt yürü oraya. Yürü direkt yürü. Yürü direkt.
Fakir ve Tut Jaco'ya devir tut yürü yürü.
Direkt önüne yürü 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 önüne yürü. Bak direkt solda.
Atakan vuracağız Atakan.
At Atakan açılın yetmişlerle hazır. Vur. Vur Sağ, sağlı vur, sağlı sağlı.
Sollu vur bak, sollu vur, sollu vur.
Ne sol oğlum, solda bizim adamlar var amına koyayım.
Yo yo hepsi öldü ya.
Direkt yürü.
Oğlum sol. Oğlum çocukların hepsi öldü amına koyayım ya.
Kanka kimse ölmedi.
En sağ ooo en sağ geldi.
Bizim giriş.
Vur.
Mage lan bu.
Bekle direkt tekle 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 kanka tekle neyse ne işte amına.
Çok güzel. Lan tekle yani amına.
Z'ye bas tekle bir daha. Tekle onu da bak onu tut tekle tut tekle. Direkt yürü benimle sollu yürü benimle sollu yürü sollu yürü sollu yürü direkt uzat önünü yetmişleri tozunu bas iki bir hazır.
Asas açtım bir tane daha.
Vur. Vur altmışla kanka vur altmışla vur. Vur altmışla.
Ay.
Sapla içeri.
Ya çıksınlar amına koyayım görmüyor
Ya çek geri çek.
Tamam.
Seviyorum sizi.
Orada nasıl
Devam et devam et devam et devam et.
Atakan!
Devam et devam et. Devam et sağ devam et beyler beni devam et. Bak iç önde oynar mısınız? Devam et devam et.
Daha nasıl önde oynayabiliriz amına koyayım?
Z'ye bas tekle, Z'ye bas tekle. Bekle. Devam et gel.
Fırat'ın yorumları beni bitiriyor amına.
Direkt yürü yürü yürü.
Abi görmüyorlar mı? Çıksın amına koyayım.
Tozunu bas tozunu bas tozunu bas çiftle çiftle yürü yürü. Atakan açılın.
Atakan çıkın.
yetmişlerle yetmişlerle ileri iki bir hazır. Vur. Vursana çift yetmiş çift yetmiş vur vur. Vur.
üç nova.
Vur altmış da vur vur. Vur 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 vur.
Ananı avradını.
Vur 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 kırk beş de vur vur.
Quality destek verdi devam et.
Tamam kırk beş.
Ha kimse kalmadı. Biz oturalım Mustafa, biz oturalım. Kanka vurmayalım şu respawn'ı ya.
Gel, gel, bırak, Bırak. Bekle burada.
Dur. Şimdi e, klana e, üstündeki N P bağışla. Oraya bir K bırak. Klana, Tamam mı?
Tamam. Tamam.
on altı K yapınca on beş K oluyor değil mi? Aynen.
Clan point kaç K N P var burada? sekiz K atıyorum. sekiz, seksen, sekiz yüz, sekiz K.
bin dört yüz N P var şu an, tamam mı?
Tamam, dört yüzünü de at istersen.
Gerek yok dört yüzünü atmaya. Şimdi ben bunu kanka dokuz, on, on altı K, on beş K yapacağım. üç S C mi dedim, dört S C mi?
Tamam. iki S C dedim.
Ne ikisi oğlum? iki diye bir şey demedim amına koyayım. Sen ne yalancı adamsın. <laughs>
Kanka tamam, ben de kabulüm. Ben iddiaya girdim.
Senin İbex
Sıra Hakan'da. <laughs>
Ne?
manaları nerede? Hakan, Hakan yok. Hakan'la sonra. üç bin iki yüz keşini yiyeceğim. Yapamazsam sen yiyorsun. Bak ben de yemin ediyorum sözüm söz, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Solu on beş yapıp bırakacağım. S C'nin son yedi dakikası, tamam mı? Bunu da senden avans olsun.
Tamam, ama bu S C'ni sildin mi kanka? S C'ni sildin mi?
Ya avans olsun bu senden. Ne olacak amına koyayım?
Tamam. on altı dört yüz.
Bir saniye ama İbex manam yok. Bunu nasıl çözeceğim?
Kulağını kuşunu.
Oo, şu kill sana gelsin mi Semih? Kesersem ölürüm ama. O yüzden adam kırk beş atıyor. Herkes oynamayı öğrenmiş amına koyayım. Semih bu kill sana gelsin. Tamam mı? Amına koyayım. Hel'in geldiği yere bak. Dön artık şu C P dön. Hel'i bir daha yetişti, ölmeyecek. Şunu kesebilir miyiz? Bu da ölmez. D B yedik.
Ay.
Öldüm Semih. Öldüm Semih. yüzde yüz gittim. Hadi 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 hadi. Ölme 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 ölme. Lan Asas. Sekste güçlüyüm. Gel lan buraya. Al sana seks. Siktir git buradan. Amına.
Öldü mü?
Amına bile koydum. Ölme nedir?
Oo.
Adam peşimi bırakmıyor ya.
Adam sekste güçlü oğlum. P K'da değil. Arif, Arif, Arif. Şu şart yansa da bir de ben de girse amına koyayım.
Bak bu kill Semih'e gelsin. Seni kendime sakladım. Al ben de seni kendime sakladım. Gel şu bir. Şu iki. Şu iki B P. yetmiş iki vurmayacağım. yetmiş beş Törsle keseceğiz bunu. yetmiş ile keseceğiz. Dönüp yetmiş ikiye bak. yetmiş iki skill'in ne işe yarayacak? İzleyin şimdi. Neden vurmadığımı izleyin. Gördünüz mü? Şu üç. Gel buraya. Gel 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 gel. Siktim, okçu görmeyeyim. Okçu görmeyeyim. Gel lan buraya. Kesin öleceğim ama çok salakça bir şey yapıyorum ama. Şu dört. Gel lan buraya, sıra sende.
Oğlum bir de dönüp buna vurmuyorlar.
Allah yarabbim.
Bunlar mal mı ya?
Ya ne vurmaması? Burada taktik yapıyoruz. Oyun timinglerini biliyoruz.
Arkadan arkadan topladı. beş kişi geçti amına.
Timing biliyoruz. Timing biliyoruz bro. Timing.
Arif ben senin çara girdim, böyle bir şey yapamıyorum ya.
Semih herkes yapamaz bu çarla. İzle Semih. İzliyor musun bak? Buna timing diyorlar Semih. Bak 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 bak. Öldüm. Öldüm. Timingini sikeyim. <laughs> Ortaktan bahsediyorum.
Ortakta e, ortakta bilmiyorum. Yoktur o kadar.
O zaman bu üç kill sana gelsin Arif.
Ortak ortak kanka, ortakta çağırmayın.
Hazır mısın? Üçünü beş saniyede kesiyorum. Saniye say. Şu bir.
Al.
Şu iki.
Oğlum bana yayın niye geç geliyor?
Say. Tüh, bu ölmedi ama.
Yayın sana geç gelir normal.
Söylüyorum kızım.
Abone atın.
Sen anla gelini.
Arif beş kill yaz. beş kill yaz. altı, yedi saniye say. Şu bir. yedi saniye. Şu iki. Şu üç.
Sayıyorum.
Şu dört.
beş, yedi, sekiz, on.
Şu amına kör tutacağım, beşi de alacağım. Neredesin piç?
Aldın mı beşi be?
Alamadım. Dur alıp öleceğim beşi. Aldım. Çok pis gaza geldim.
Hani göremiyorum.
Şş, çok pis gaza geldim. Dur. Dur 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 dur.
Oğlum Murat sen bu işi biliyorsun be ya.
Çok hızlıyım değil mi lan? Sen bile yetişemedin. Bak bir slide iki kill daha alıyorum oradan. Az siktir. Buradan kurtulur muyuz?
Abi bir ara Ronaldo'nun e, şeyini çekmişler de bu adam hani aynı anda topa oyuncu hani e, bilek hareketine bakıyor ya, gözü şöyle oynuyor. <laughs> Senin de gözler öyle herhalde.
Kanka ben yani ben farklı bir farklı bir boyutum. Beni biliyorsun. Ben farklı bir boyutum Arif. Al bu kill de sana gelsin. Şu, geber. Lan spike sekti. Arif bana yedi kill yazsana Arif. yedi kill biraz bekleteceğim ama.
Yazıyorum kanka.
Biraz bekleteceğim.
Hadi bakalım.
yedi kill istiyorum. Biraz bekleyeceğiz ama tamam mı? Hepimiz. Asas C P bastı ölebilirim.
Hadi bakalım.
Biraz bekleyeceğiz sadece. Ama onlar kaçmazsa az siktir mana çekti. Şimdi bana diyorlar ki bu malın üç K canı var, niye koşuyor üstlerine? Çünkü bu oyun adam eksiltme oyunu chat. Size milyon defa anlattım şu bir. Adam eksiltirseniz ölmezsiniz. Az vuruyor.
Atatürk'e.
Şimdi Arif sana bir, bir şey soracağım.
Aynen öyle.
Bir sessiz. Bana kaç kill yaz biliyor musun? Sana saniye bile veriyorum. Saniye veriyorum bak. Kanka
Aynen hadi bakalım.
şunlar çok uzak. Saniyeyi hesaplayayım ben. Kanka iki ile iki kile dört saniye yaz. iki kile dört saniye. dört saniye iki kill yaz.
Hadi.
iki kill dört etti. Dur bir saniye. iki saniyeye bir kill yaz. Hazır ol. Geliyor. bir saniyeye bir kill yaz. Tek yiyecek bu. Yemedi lan. Neyse bir saniye. Gel buraya gel. Sen de geber. Gel la buraya. Beyler oyun okuma diyorlar buna. Oyun okuma. Saniye veriyorum amına koyayım. Çünkü tipinden belli yani adamın ne olacağı.
Murat burada oyun oynuyor. Biz öbür tarafta bağış atıyoruz. Desene.
Belanı sikerim, bana bağış at. İlk defa bağış istiyorum çünkü kızdım şu an sana. Şov yapıyorum.
Evet.
Çimpi şov yapıyorum burada amına koyayım. Şu şu bak şu şeyi bin T L ile izletemezsin şu P K'yı değil mi Hakan?
Kanka sen karakterden kanka sen karakterden çık, çık dediğine şükret yani. Abi adam ya.
Ananı bacını ben neredeyim lan? Şunu da keseyim. Bu da benden sana gelsin Arif. Şu bir. Beyler hızlı altı kill. Hızlı altı kill. Tüm hesabı yaptım. Ananı bacını neredeyim ben? Has siktir. Has siktir kaç sola? Hayır.